Mısır unu, su ve yaş mayayı bir kabın içinde güzelce karıştırın ve de kenarda yarım saat 40 dakika kadar bekletin. 300 gram çiğ karabuğdayı bir kaba koyun. Üzerini bir parmak geçecek kadar suyla doldurun ve en az 5-6 saat suyun içinde bekletin. Daha sonra suyunu süzdürün ve bir bıçaklı mutfak robotunda arada gerekirse 1-2 çorba kaşığı içinde tuttuğunuz sudan ilave ederek gördüğünüz gibi bir püre kıvamına getirin. 1 saat önceden ölçülü suyun içinde beklemiş olan keten tohumu ve chia tohumlarınız, kara buğdayınız, arzu ettiğiniz herhangi bir taze baharatı ince kıyım doğrayabilirsiniz. Mısır unu, su ve yaş maya karışımınız, 1 adet yumurta ve tuzunuzu ilave ederek mikserde palet aparatla en az 5-6 dakika yoğurunuz. Çok büyük bir değişiklik olmasını beklemiyoruz ama siz yine de 4-5 dakika yoğurun. Yağladığınız bir kalıba hamurunuzu dökün ve en az bir parmak yükselene kadar üstü kapalı bir şekilde mayalanmaya bırakın. Gereğinden fazla mayalandırırsanız çökebilir, dikkat edin. 190-200 derecedeki fırında 50 dakika kadar pişirin. Ertesi gün dilimleyin.